Ruhsal gücüyle insanları anında çözen altı burcu biliyor muydunuz? Duygularınızı söylemenize bile gerek kalmadan sadece varlığınızın titreşiminden ne düşündüğünüzü anlayan, yanlarında sahte davranmanın imkansız olduğu bu burçları anlatacağım. Devam etmeden önce burcunu yoruma yaz ve bu burçların hangileri olduğunu tahmin et. Bakalım bilecek misin? İşte ruhsal gücüyle insanları anında çözen altı burç. altı numara Yengeç, kalbin frekansını hisseden ruh. Yengeç burcu duygusal hassasiyetin vücut bulmuş halidir. Ama onu sadece duygusal sanmak büyük bir hata olur. Yengeçin sezgileri sadece yüzeydeki duyguları değil, en derinlerde saklanan kırgınlıkları bile hissedecek kadar güçlüdür. Birinin gözlerindeki bakıştan, duruşundan ya da tek kelimesinden onun ruhsal halini anında çözer. Yengeçin ruhsal gücü yüksek empati frekansından beslenir. Yanınızda bir yengeç varsa siz henüz kendinize bile itiraf etmediğiniz bir duyguyu o çoktan anlamıştır bile. Bu burç duygusal radyasyon gibi çalışır. Bu burç duygusal radyasyon gibi çalışır. Kimin kırık, kimin üzgün, kimin bastırılmış öfkeyle dolu olduğunu hisseder. Ve ilginçtir ki bu sezgi genellikle başkaları için devreye girer. Kendisi için sezgilerini kullanması biraz zaman alabilir. Çünkü başkalarının duygularını kendi duygusu kadar içselleştirir. Yengecin bulunduğu ortamda huzur vardır. Çünkü onun enerjisi sarıcıdır. Ama aynı zamanda gözlemleyen ve duygusal analiz yapan tarafı vardır. Bu yüzden siz her şey yolunda sanarken o bir şey olmuş, anlatmak ister misin diyebilir ve o anda çözülürsünüz. Çünkü gerçekten görülmek hissi yengeçin yanındayken çok güçlü yaşanır. Onun ruhsal gücü sadece bireysel ilişkilerle sınırlı değildir. Bazen rüyalarında mesajlar alır. Kötü bir olay olmadan önce huzursuz hisseder. Bilinçaltı onun sezgisel pusulasıdır. Yengeç burcu insanların kalp frekansına bağlanan bir ruhsal alıcı gibidir. Bu yüzden onun sizi anında çözmesi sıradan bir analiz değil, derin bir duygusal bağlantının sonucudur. beş numara Terazi, ruhların frekansını ayarlayan denge ustası. Terazi burcu zodyağın diplomatı gibi görünse de aslında çok daha fazlasıdır. O bir enerji dengeleyicisidir. İnsan ilişkilerinde uyumu sağlamanın sebebi yalnızca kibar olması değil, aynı zamanda insanların ruhsal frekanslarını hissedebilmesidir. Bir ortamda kimin enerjisi düşük, kim yapmacık gülüyor, kim kendini yalnız hissediyor. Terazi burcu kelimelere ihtiyaç duymadan anlar. Bu burcun sezgileri görsel estetik kadar ruhsal uyumla da ilgilidir. İçinden burada bir şey ters diye geçen düşüncelerinin ne kadar isabetli olduğunu sık sık fark eder. Özellikle insanların arasındaki görünmez bağları sezmekte ustadır. Bir arkadaş grubunda kim kime kırgın, kim kimin lafına alınıyor, Terazi burcu bunu söylemeden fark eder. Ama en büyük gücü bunu yargılamadan ve yıpratmadan yapmasıdır.
Ruhsal sezgilerini arabuluculuk için kullanır. Eğer bir çatışma varsa tarafları sakinleştirirken herkesin duygusunu anlayacak kadar dengeyi kurar. İşte bu yüzden terazinin yanında insanlar kendini huzurlu hisseder. Çünkü o sadece anlayan değil, ruhları hizalayan biridir. Spiritüel tarafı da küçümsenemez. Terazi sezgileriyle insanlar arasında enerji akışını izleyebilir. Simgeler aracılığıyla ruhsal durumu çözümleme konusunda yeteneklidir. O bir kehanet gibi davranmaz ama öyle isabetli yorumlar yapar ki nasıl bildiğin sorusunu çokça duyar. dört numara Balık. Rüyalarıyla ruhlara dokunan. Balık burcu ruhsal sezgiler denince akla gelen ilk isimdir. Çünkü bu burç fiziksel dünyayla sınırlı yaşamaz. Onun ruhu sanki başka bir boyuttan bu dünyaya misafir gelmiş gibidir. Bir olay yaşanmadan önce garip bir rüya görür. Bir insana dair içine bir huzursuzluk doğar ve sonra gerçekten de o kişiden uzak durması gerektiği ortaya çıkar. Balığın sezgileri bilinç dışı düzeyde çalışır. Bu burç yalnızca bireysel değil, kolektif enerjiyi de hisseder. Sanki herkesin ruhundan bir parça balığa ulaşmıştır. Bu da onu hem çok duyarlı hem de zaman zaman yorgun yapar. Çünkü herkesin acısını, öfkesini, korkusunu fark eder ama bu duygular ona ait olmadığı için içsel bir kaos yaşar. Balığın ruhsal gücü onun hayal gücüyle birleştiğinde yüksek bir seviyeye ulaşır. Rüyalarında geleceğe dair mesajlar alabilir. Telepatik hislerle birini düşündüğünde o kişi onu arayabilir. Ve işin garibi balık burçları özel bir şey yapıyormuş gibi değil, tamamen doğal bir parçasıymış gibi yaşar. Etrafındaki insanların bastırdığı duyguları, onların bile fark etmediği korkuları balık hisseder. Onu diğer burçlardan ayıran şey bu sezgiyi anlamaya değil, hissetmeye odaklanmasıdır. O analiz etmez, o yaşar. Ve bu yaşama hali başkalarının gerçek yüzlerini ruhsal olarak fark etmesini sağlar. üç numara Akrep, ruhun karanlık kodlarını çözen güç. Akrep burcu sezgilerin karanlık zeka ile birleştiği yerin adıdır. O sadece ne hissettiğinizi değil, neden öyle hissettiğinizi de anlar. Çünkü sizinle empati kurmak için değil, ruhsal enerjinizi çözmek için bakar. Ve bu çözümler o kadar isabetlidir ki çoğu zaman kendinizi açığa çıkmış hissedersiniz. Yani onun sezgisel radarından kaçmanız mümkün değildir. Bir akrep sizi dinlerken çok az konuşur ama gözleriyle, bakışıyla adeta ruhunuzu kazır. Siz sıradan bir şey anlatırken o, o olayın arkasında bastırdığınız öfkeyi, kırgınlığı ya da hayal kırıklığını çoktan anlamıştır. İşte bu yüzden onunla konuşurken kontrolü hep elinde tutar. Akrebin ruhsal gücü enerjisel niyetleri okuma kapasitesinden gelir.
Bu bir tür niyet sezgisidir. Kimin iyi niyetli, kimin sahte olduğunu neredeyse anında çözer ve bu sezgi ona muazzam bir korunma kalkanı kazandırır. Bu yüzden akrepler kolay kolay herkese güvenemez ama birine bağlandığında da onu korumak için sezgilerini kılıç gibi kullanır. Spiritüel konulara ilgisi doğaldır. Akrep ölümcül görünen şeylerde bile ruhsal bir dönüşüm fırsatı görür. Bu da onun ruhsal zekasını sıradan bir hissetmeden çıkarıp derin bir anlayışa dönüştürür. Akrebin sezgileri onu korkutmaz, aksine besler. Çünkü o zaten karanlıkla barışıktır ve bu karanlığı anlayabilen tek burç olduğu için diğerlerinin görmediği yerleri görür, hissetmediği şeyleri hisseder. iki numara Başak, ruhun detaylarını gören zihin gözü. Başak Burcu'nun sezgisel olduğunu düşündüğünüzde ilk aklınıza gelen şey bu olmayabilir. Genellikle mantıklı, analitik ve düzen takıntılı yönüyle bilinir. Ama işin aslı şu ki Başak'ın sezgileri mantığının içinde gizlidir. O sezgilerini süsleyip dramatize etmez. Tam tersine somutlaştırır ve tam da bu nedenle Başak ruhsal düzeyde en tehlikeli analizcilerden biridir. Bir Başak'la konuştuğunuzda aslında onun zihninin arka planında sizin yüzlerce küçük davranışınızı analiz ettiğini bilseniz şaşırırsınız. O sizin vücut dilinizdeki en ufak tutarsızlığı yakalar ve bundan anlam çıkarmaya başlar. Ama işin güzelliği şu ki Başak bu sezgileri sadece anlamak için değil, düzeltmek için kullanır. O bir ruh tamircisidir. Ruhsal olarak Başak iyileştirme arketipini temsil eder. Bu yüzden sezgileri yalnızca analiz değil, iyileştirme içindir. Bir ortamda bir kişinin kötü hissettiğini sezdiğinde bunu dile dökmeden ona yardımcı olacak düzeni kurar. Fark ettirmeden destek olur ve bunu yaparken içgüdüsel olarak neye ihtiyacınız olduğunu bilir. Size neyin iyi geleceğini anlaması onun spiritüel zekasının bir yansımasıdır. Ayrıca Başak'ın sezgileri zaman zaman fiziksel olarak da kendini gösterir. Başkasının kaygısını kendi bedeninde hissedebilir. Başınız ağrıyorsa onun da başı ağrıyabilir. Bu tür enerji yansımaları onun başkalarının titreşimine ne kadar duyarlı olduğunu gösterir. Başak'ın ruhsal sezgileri abartılı değildir ama derindir. O sizin farkında olmadığınız duygusal düğümleri çözebilir. Siz ben iyiyim derken o göz ucuyla sizi süzer ve bu cümle fazla hızlı geldi diyerek şüphesini not eder. İşte bu yüzden Başak sezgileriyle insanı anında çözer ama bunu bağırarak değil, sessizce ince ince yapar ve bu zarif sezgi onu ruhsal analizde bir usta yapar. Bir numara Kova, kozmik frekanslarla bağlantılı zihin. Kova burcu sezgisel gücün bilimle ve bilgiyle birleşmiş halidir. O geleneksel anlamda sezgisel gibi görünmez ama yaptığı yorumlar, aldığı hisler ve verdiği tepkiler sanki evrensel bir veri bankasından alınmış gibidir.
Çünkü kova sezgilerini zihinsel bir anten gibi kullanır. Evrensel farkındalıkla çalışır. Kova bir konuyu tartışırken sizin aklınızdan geçen ama söylemediğiniz şeyi söyleyebilir. Çünkü o zihinleri değil, bilinç alanlarını tarar. Ne zaman bir fikir söylese birkaç gün sonra herkes o fikri konuşmaya başlar. Geleceği öngörür çünkü geleceğin frekansıyla hizalanmıştır. Kovanın ruhsal gücü akıl ve sezgi arasında kurduğu köprüdür. Bir insana baktığında onun sistem içindeki yerini, yaşam planını ve potansiyelini hisseder. Bu yüzden kimi zaman çevresi onu uzaylı gibi bulabilir ama o aslında henüz kolektifin ulaşamadığı bir düzeyden bilgi alıyordur. Teknolojiyle spiritüelliği birleştirebilen nadir burçlardan biridir. Astroloji, numeroloji, bilinç boyutları gibi konular ona çok çekici gelir. Çünkü sezgileri o alanlarda yüksek frekansta çalışır. Kova burcu sizin neyi neden yaptığınızı sorgulamaz. O zaten biliyordur ve bunu mantıkla değil, daha yüksek bir sezgisel bilgelikle algılar. Bu da onu ruhsal gücüyle sizi sizden önce çözen burçların zirvesine taşır. Burcunuzu ve söylediklerimin sizi ne derecede yansıttığını yorum kısmına yazmayı ve yeni videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın.